Buradan gelen giden oluyor. Gelen giden oluyor da.
Buradan ciddi bir anlamda yani ben az önce baktığım kadarıyla yani öyle herkes
Basit geçilecek bir şey değil.
kesinlikle değil. Bir düştü mü olay bitti.
Basit geçilecek bir şey değil.
Abi
Gece
gece gece de düşerse Allah muhafaza kendimizden de olmayalım.
Yani burada boşu boşuna beklemeyelim.
Hay çekiyordur. Arif çobunu arayalım. Herkes bunu çağırır. Jandarma, okuta bunu çağırır. Buranın çobanı.
Merkez 52 10. Merkez dinlemede.
Daha önce çıktık ya şey.
60 yaşında bayan. Sigortalı bilinci açık genel durumu iyi, başka bir şikayeti.
Bu tarafla hiçbir bağı yok ki. Çamlık'tan çıkacak da şeye kadar gidecek.
Yok yok, şu gidebildiği yere kadar gitsin.
Buranın yolunu biliyorum. Burayı düşünme. O yol şurada kalıyor ya.
O zaman hep beraber.
Şurada geride.
Hadi hep beraber bu tarafa gidelim.
Burada sıkıntı olacak lan. Buradan gelseniz bayağı sıkıntı uğraştırır.
Tamam.
Gece gece uğraştırır.
O zaman dediğin gibi bu taraftan hep beraber.
Teleferik yolundan bir deneyelim. Arada bir sesleniriz, bakarız.
Aynen. Hep beraber gidiyoruz o zaman.
Beraber çıkıyoruz abi.
Beraber.
Bak onlar buradaysa.